E peki sen bunları duyunca böyle Selahattin'i ben köpeğin yanına bağlıyordum, o çalıların arasına bırakıyordum, öyle gidiyordum, bebeğini ver bana diye madem çekiştiriyor, sen ne yapıyordun o arada peki?
Ablacığım bunun anlattığı olay yirmi beş sene öncenin olayı.
Ya biz çok kavga ettik. Ben çok gittim. Hatta ben bununla evliyken kızım, daha kızım
Hani bugün yarın değil. yirmi beş sene.
E hiç fark etmez.
bebekken bile ben kadın sığınmaya bile gittim. Bunlardan kaçtım. Kadın sığınmaya Çankırı'ya gittim.
Keşke hiç bulmasaydık seni.
Ondan sonra e, bunlar yine benim arkamdan karakola gidip beni aramışlar yine oğluyla ikisi.
Peki bu kadar ısıran eden,
Hatta annemi almış götürmüş, kızın nerede bir bul demiş kendisi de.
peki bu kadar ısıran eden saygısız bir gelinden bahsediyorsunuz. Niye arıyorsunuz, peşine düşüyorsunuz tekrar?
Ablacığım çocukları vardı, çocukları.
Çocukları da mı götürdü oraya?
Hı hı. Aynen, kızı götürdü yanı sıra. Hatta orada kadının birisi buna sarkıntılık etmiş. Aradan on beş gün zaman, hı, on beş yirmi, on beş yirmi gün sonra bu telefon etmiş.
Kadın mı? Kadının biri. Kadının biri Seher'e mi? Anlamadım.
Kendisi söyledi onu da. Bana böyle böyle etti, gelin beni kurtarın. Allah razı olsun Kadir amcası geldi, bunu kurtardı oradan.
Ne ben size gelin kurtarır mı dedim. Oradan kendi rızamla çıktım.
Amcan kurtardı, amcan.
Oğlum evine ben gittim. Ne yalan konuşuyorsun?
Hı hı.
Her şey yalan. O kadın sığınmadan kendi rızamla çıktım. Kimsenin haberi yok da alım yana ben kendim gittim.
E bir dakika, sen beni almaya geldiler dedin az önce. Kadın sığınma evine beni almaya peşime düşmüşler dedin.
Aynen.
Geldiler dedin.
Beni aramışlar.
Ablacığım.
Hayır, benim, beni aramışlar. Peşimde beni aramış. Annemi hatta almış bu. Kızın neredeyse bul, alalım diye annemi almış yanına.
Ablacığım bu hastaneye gidiyorum diye gidiyor. Sığınma evine gidiyor. Bana diyor kocam dövdü beni. Halbuki hastaneye gidiyorum diyerek gitmiş.
Şimdi sen şiddet görüyor muydun, görmüyor muydun?
Görüyordum. Daha kızıma hamileyken oğlu benim saçımı tutarak sürükledi, eve kadar sürükledi, beni dövdü.
Ha o niye yaptı? Yolda bir tane, ablacığım dur.
Niyesi var mı böyle bir şeyin ya?
Yolda birisiyle böyle kaş göz işareti yapmış. Ben bu.
Ya yalan konuşmasın.
Tamam da yani şiddetin hiç...
Hastaneye gittin diye dövdü senin oğlun beni.
Ha, benim niye diyorsun canım? Biz götürdük seni.
Hastaneye gitme, niye acile gittin diye dövdü.
Biz götürdük. Hastaneye biz götürdük seni.
Her şeyiniz yalan ya.
Tabii canım tabii. Biz götürdük seni.
Demek siz doğrusunuz. Kanıtlasana o zaman.
Götürdük.
Kanıtlasana.
Anam dedi ki benim dedi kızım dedi bir adam dedi aldı gitti dedi. Biz her yeri araştırdım, sıkıştırdım.
Adam dedi de polis arıyor ablamı. Tam kardeşiniz güvende diyor, kapatıyor. Nereye gideceğimi de söylemiyor. Her şeyiniz yalan. Lafı çeviriyor, alıp...
Ablacığım bu polise gidip de ne işi var sosyal orada?
Ne pis insanlarsınız siz ya.
He he. O pis dediğin eve sen iki sene yaşadın.
Evet zorla yaşadım. Neler ettiniz bana. Yine evliyken kapı pat diye girsem ben hamileyken yataktayken. Bunun açtığı kapıyla ben yerimden hopluydum hamileyken. Bunlar daha yeni evli.
Tüh.
Saygı duyalım diye bir şey de yoktu.
Tüh tüh.
Yapan sensin.
Aha, benim yüzümden benim.
Sen, senin yüzünden. O Selahattin de böyle olması senin yüzünden.
Seni, senin bu şımarıklığın nerede?
İçiyor, içiyor diyorum, arıyorum. Annesine diyorum ki sen yat zıbar içsin. Niye oğlun peşinden gitmiyordun? Ben sabaha kadar Selahattin'in gelmesini beklerken uyumazken sen hep oğlun peşinden gitmiyordun.
Ablacığım bizi arıyor. Bizi arıyor diyor ki senin diyor oğlunun diyor arkadaşı diyor bana diyor göz koymuş diyor. İşte diyor bana böyle böyle yapacak. Ya senin diyor oğlunun diyor arkadaşı diyor bana göz koymuş diyor bana böyle böyle yapacak.
Anlamadım.
Ben de hatta bunu dedim sana hiçbir şey yapamaz.
Bu arada o, oğlunuz nerede? Yani oğlunuzun arkadaşı Seher'e göz koyarken ve
Çalışmakta.
Çalışmakta mı?
Seher...
Cezaevinde değil mi?
Çalışmaktaydı orman işletmede.
Orman işletmede çalışmaktaydı.
Tamam. Hı.
O arkadaşını gelmiş buna demiş sen çok güzelsin.
Ha bu da bu da bu da çok ilginç. Gidiyorsun yurtta bir kadın sarkıntılık ediyor, kayınvalidene söylüyorsun.
Ablacığım hepsi yalan diyor. Ya, gerçek de yani hepsi gerçek.
Ondan sonra bir arkadaşı bir şeyin oğlunun e, arkadaşı sarkıntılık ediyor. Sen çok güzelsin diyor.
Heh, bana söylüyor onları.
Geliyorsun kay- kayınvalidene söylüyor. Bu da bir anormal.
Dur ablacığım onu da geçtim.
Ben niye söylemeyeyim ki?
Bir tane arkadaşıyla bu şeye gitmiş.
Söylüyorum. Eşime de söylüyorum. Bak senin arkadaşın böyle yapıyor diyorum.
Arkadaşıyla beraber otele gitmiş. Arkadaşı gitmiş o erkeklerin birisiyle yatmış. Bu da bana bir şey ederler diye sabaha kadar dedi böyle sandalyenin üstünde oturdum. Ben gene bu anlattı işte
Bu ne zaman oluyor?
E, oğluma hamileydim o zamanlar.
onları.
Daha kızım da bebekti. Yine hatam.
Biz bunu çalışmaya gönderdik. Bu otel odasına gitmiş arkadaşıyla beraber. Arkadaşı yatağa girmiş yatmış.
Otel odası değil ya. Yalan konuşma. O Tuğba denen kız senin oğlun benim evime gönderiyor çocuk baksın diye.
Kameraları var. Ben Tuğba demedim sana.
Senin oğlun da e, bu abla imza atanlara ne diyorsunuz bilmiyorum.
Arkadaşın dedim. Eli eli yaralamaya gerek yok.
Hani e, ceza alıyorlar yani sürekli imza atması gerekiyor hocam siz.
Denetimli serbestlik, evet.
Denetim serbestlikten imza atıyor bunun oğlu.
Denetimli.
Heh.
Evime gelemiyor adres değişikliği yüzünden.
Tamam.
Gelemiyor benim olduğum bölüme. Tuğba diye bir kızı benim yanıma gönderiyor. Kendisi de biliyor. Hatta demiş gönderme oğlum demiş kızı.
He he.
O kızı benim evime gönderiyor yanıma.
Gönderme değil. Sen kendin dedim ben.
Bu kız da sürekli... Bu kızı bunlar tanıyor, ben tanımıyorum. O...
Yok, onun yetimhaneden arkadaşı.
Yetimhaneden falan değil. Ben o kızı hiç görmedim. Hiç de yalan konuşma.
Bağlanır.
Bu bağlansın.
Bağlanır. Bağlanır, senden konuştururum.
Bağlansın.
Biz onu tanımıyorduk, senin şeyinden tanıdık.
Konuştur. Konuştur.
Hatta o kadını da kıskandı ablacığım bu.
Konuştur. Bunun e, oğlunun erkek
Kimi kıskandı?
O kadını.
karşısında eşi oluyor.
Ben yalnızım dedi.
O kız, o kızı benim yanıma gönderiyor Selahattin.
E, evet.
Kendisi çağırdı.
Çocuğa da baksın bana da yardımcı olsun diye.
Evet.
Bu kıza ben para da veriyorum.
Sen kayınvalidene de para veriyorsun çocuğa baksın diye, o kıza da para veriyorsun.
Yok o zaman yok.
O zaman kayınvalide yok.
Sen sürekli çocuklara bakılsın diye para mı veriyorsun?
Hayır.
Anlamadım. Sen çocuklara niye bakamıyorsun bu arada?
Kadına verdi.
Bu kız bu bakmadan önce. Çünkü biz bununla tartışıyorduk. Ben bunun gitmesini istiyordum.
Çünkü beni hiçbir zaman istemedi. Hadi beni istemedi. Ben annesini gönderdim yanına. Annesiyle dursun. Annesine dahi çok fena şiddet uyguladı.
Çok fena değil, şiddet değil. Biz annemle lafla şeyli laf şey, şey yaptık.
Annesi cahil haliyle Kastamonu gibi yerden Ilgaz'ı buldu. Cahil haliyle.
Sen annene şiddet mi uyguladın Seher?
Biz annemle birbirimize işte karşılıklı kavga ettik.
Senin annen engelli aynı zamanda. Hem bir anne hem engelli bir kadın.
Hem diyorum o bunun yüzünden, bunun oğlunun yüzünden.
Ablacığım ben yoktum ki o zaman.
Ama bak
Çünkü oğlu kendisi çalışıyor, para
Kendisi yaptı.
yüzünden diye bir şey yok ama çıldırtmayın adamı ya.
vermiyor.
Yüzün şiddetin onun yüzünden bunun yüzünden mi var? Şiddet dediğin şiddet işte.
Hayır Ece abla, oğlu diyor ki çalışıyor o kadar bana evime maaş getirmiyor.
Benim oğlum yoktu o zaman.
Annem diyor ki sürekli ben gitmek istiyorum diyor. Anne bir dur diyorum. Hem bunun oğluyla konuşuyorum telefonda.
Bunun oğlu dediğin senin çocuğunun babası.
Ben eşim olarak kabul etmiyorum bunu artık Ece abla.
Etmesin tabii.
Konuşuyorum.
Çankırılı adam var. Niye edeceksin?
Çankırılı adam mı var?
Hı hı.
O ne?
Ne diyorsun sen ya?
Tabii canım tabii.
Bunun oğlunun arkadaşı ne konuşuyorsun?
Benim oğlumun arkadaşı senin evini nereden bilsin de gelsin akşamın gece ikisinde.
Ece abla bunun oğlunun arkadaşı dediği kişi senin
Ama niye çağırıyorsun adamı?
Niye söylemiyorsun?
Adamı niye çağırıyorsun eve?
Adamın iki tane kız yeğeni yazmış, ayrıca de eşini yazmış sürekli. Kızımın
Adamın
Ne zaman?
eşini...
Şey, cezaevinden mi?
eşi yok.
Hayır,
Anlamadım.
Yok normal.
cezaevinden değil, oldu. Beni dövmeden ben kadın sığınmaya gitmeden önceki olay.
Önce onun şeylerine mi sarkıntılık etmiş? Onun
Evet, kız yeğenlerine, yeğenlerine e, sanktılı etmiş, yazmış sürekli.
onlar da öç almak için sana mı geldiler?
Dayısına söylemiş. Dayısı oluyormuş.
Ablacığım evin adresini veren bu. Adam bize şeyde ifadesinde diyor Seher beni çağırdı eve. Ben gittim. Ona orada bir şey yapacaktım. Eve odasında iki tane çocuğu gördüm. Çocuklara kıyamadığım için bir şey yapmadım. O anda Selahattin geldi bizi bastı. Hatta videoları da var. Bastıktan sonra bastıktan sonra ablacığım bunu bu kaçta gitti.
Siz ne diyorsunuz ya?
Hatta adam da
Bir dakika, bir dakika ben o kadar yani takip edemiyorum.
Olaylar bayağı karıştı gerçekten ya.
Hayır, karışmanın ötesinde.
Ece Hanım göstersene kanıtı. Oğlumu araba parçalarken kanıtı var.
gösterin ablacığım. Telefonumda var. Hepsi telefonumda var.
Bir dakika, bir dakika.
Var.
Var.
Şimdi bir dakika. O, oğlunuzun arkadaşını eve mi davet ediyor?
Hı hı. Şeyde
Birlikte olmak için geliyor ama çocukları görüp kıyamıyor mu?
Birlikte
Bunu mu anlıyor?
aynen öyle olmuş.
olmak için yalan konuşma. Ben çağırdım doğru Ece Hanım.
Gecenin ikisinde ne işi var adamın?
Çağırdım. Bana dedim o yeğeninizi yazdırmış hazır dedim bana verin dedim. Ben mahkemede kullanacağım dedim.
Peki Seher'in yurttan bir arkadaşı telefon attığımızda ama isminin verilmesini istemiyor. Biz de saygı duyarız, ismini e, söylemiyoruz. E, sesini de biraz değiştirdik kendi isteği üzerine. Merhabalar.
Alo, merhaba.
E, öyle bir şeyin içinde kaldım ki yani akıl alır gibi değil hakikaten, iddialar korkunç. Ee, Seher nasıl biridir, neler yaşadınız yurtta, biraz siz de anlatsanıza e, tanıklıklarınızı.
Ece Hanım, e, sesiniz az geliyor ama biraz sesinizi yükseltebilir misiniz?
Arkadaşlardan rica edeyim, rejideki arkadaşlardan hallediyorlar şimdi. Ee, Seher'in arkadaşıymışsınız yurttan, değil mi?
E, Ece Hanım, ben kısaca şöyle anlatayım. E, ben Seher'i on iki on üç yaşından beri biliyorum. E, birinci sorum, e, Seher'in babası vefat ettikten sonra annesinin psikolojik sorunları olduğu için yurda gitmedi. Seher'in Ilgaz'da bir köyü var, Çatak Köyü. Bunlar üç dört kardeşler gidiyorlar, o köyü yakıyorlar, köy muhtarı gidiyor, e, şey yapıyor. Çankırı'ya sosyal hizmetlere geliyor, hani bildirim yapıyorlar, onlar da geliyorlar, bunları alıyorlar.
Ben bu köyü yapmadık. Nereden biliyorsun sen?
Dün dedi ki ablacığım benim
Ama dün sen,
Sen nereden biliyorsun?
ablam yaktı dedi. Dün benim ablam yaktı dedi.
bir dakika biliyorum. Bir dakika Seher, ama sen dün hakikaten hatırlıyor musun konuşmanın başında?
Evimizi karşı komşumuzun evini benim
Hayır.
Önce evi, hayır evi
kardeşim yaktı. Doğru.
Benim ablam yaktı dedin.
yok dedin ki, bir, bir müsaade eder misiniz bana?
Özür dilerim.
Ben konuşayım. Dedin ki önce ablam bu evi hiç sevmiyordu, içinde yaşadığımız evi hiç sevmiyordu.
Evet çünkü bir evimiz var.
O evi değiştirmek için, o evi değiştirelim diye o içinde bulunduğumuz evi yaktı. Sonra da kardeşim karşı komşu bize sarkıntılık ettiği için, bana ve anneme sarkıntılık ettiği için karşı komşunun evini de erkek kardeşim yaktı dedi.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla iki ev yakılmış senin kardeşlerin tarafından.
Evet karşı karşıya.
Ece Hanım, o söylediği isim ben değilim.
Evet.
O Fatih hatta Fatih'i aldı.
Konumuz bu değil. Konum daha çok söylediklerinizle ilgileniyorum ben. Köyü
Neyse Ece Hanım, e, bu yurttan çıkan çocuklara memurluk veriyorlar. Hani iki sene yurtta kesintisiz kalan çocuklara memurluk veriyorlar. Seher Hanım Kastamonu'nun bir ilçesinde memurdu. Bir senedir neden memurluğuna gitmiyor? Birinci sorum bu. İkinci sorum, e, Arzu Hanım kötü bir insan olsaydı bunu kocasıyla birlikte satmaya kalksaydı neden parmağına yüzük, küpe gibi şeyler tak, taktı?
Ben nikahını bile yaptım bunu.
İkinci sorum bu. Kayınbabasını da kötülüyor. Üçüncü sorum da
Abla konuşmuş bu birincisi. Çünkü Tuğba'yla ikisi Ilgaz'dayken işbirliği yapıyordu. Bu kız da hap kullanan hani benim yanımda çocuğuma baksın diye gelen her evime adam getiren de bu kızdı.